Yok yok. Aynen onu alabilirim. Ha buraya bak. Şuraya. Aç şu parmağını. Şöyle olmaz. Kaynağı verin Cevşit'e. Ali.
Götüre tamam mı?
Tamam. Bekle bakacağız daha. Yine. Bekle.
Evet.
Şöyle yap bakalım biraz daha. Bak kenardan. Küçük parçayı ver Ali. Hangisi? Koy bakayım oraya hangisi en küçük. O mu? Yine bu değil bu.
Biraz çıkıyor.
İnşallah.
Böyle yapacak mısın? Al götür. Ne oldu?
Bir şey yok. Görünüyor. Şimdi güzelce yapış. Tamam, bura bir yön.
Burayı diyor ya. Ya. Beden içeride.
Biraz içeride. Oraya az daha dışarı gitmesi lazım.
Ne oluyor?
Şuradaki kurtuları kes. Şunları kes. Evet. Right. Evet. Tamam tamam.
Cemşit. Orada içeride mi oldu biraz? Heh, bak gel buradan bak. Her şeyi güzel ama ayarla. En basitini ayarlayamadın yani.
Biraz da gönlüm Ayak şey. Tamam.
Tamam. Çok şükür. Ver bakayım kısa parçayı. Şu. Ali sen gene oradan gönye tut.
Olur mu?
Olur olur. Al tut. Cemşit. Aynen öyle tut. Yasla karşıya. Olsun. Olsun. Güzel. Tut onu. İyi. Evet arkadaşlar, şimdi karavanı önce dört köşe şekilde kasnağını kurduk. Normalde şuralarda bu şekilde eğimler var. Gönyeyi bozmamak adına komple önce kasayı dizdik. Sonra köşeleri yapıyoruz. Ee, fazlalıkları keseceğiz. Ee, o şekilde daha geometrik olarak kusursuz bir şekilde alacağımızı da düşündüm. Ee, Böyle milim hesapla beraber yapıyoruz. En ufak bir çaprazlık, yamukluk olmasın diye gayet ince bir işçilik gösteriyoruz. on defa söküp kesip takıp gerekirse yeniden yapıyoruz. Ki yaptığımız iş düzgün bir şey olsun diye.
Hadi canım,
O, ka o kaynağı bunun ortasına koyun, dünkü gibi daha dolanmazsınız öyle. Orada çizgi var. Kutuda doğru için.
Yerine bir tarafı gösteriyor.
Sonlandır Mustafa. Arkadaşlar merhaba. Şimdi e, biraz bizim kervan yolda düzülür mantığıyla karavanı yapıyoruz. Bilgisayarda çizim yaptım ama bazı hesaplar çarşıya uymadı. Şu arka tarafta e, yüz kırka iki yüz yirmi dört santimlik bir yatak alanımız var. Yani yüz kırka iki yüz standart çift kişilik yatak ölçüsü. E, bunu yüz kırk bırakmıştım ama şurada bir tuvalet alanımız var. Tuvalete sığmadım. <laughs> Ben biraz da kaba olduğum için çok küçük bir alan. E, yatağı küçültmek zorunda kaldım. Burayı yüz otuza düşürdüm. E, yüz otuz santimlik çift kişilik yataklar da var. E, yani karı koca e, rahatlıkla yatabilir gene. Hatta bazı karavanlarda doksan santimlik yataklar iki kişilik diyorlar. Ben güldüm hatta, dedim doksan santime nasıl iki kişi? Dediler ki karavanda doksan santim iki kişi oluyor.
Velhasıl kelam biz burayı yüz kırktan yüz otuza çektik. Buradaki alanımızı genişlettik. Şu an burası yetmiş santimdi. E, derinliğini de yetmiş bırakacağız. Genişliği de yetmiş santimdi. Biz buraya sığmadık. Şimdi burayı doksan santime çıkardım. Pardon, özür diliyorum. Burası seksende doksana çıkardım. Şimdi doksan santim, yani şuradan, şu direğin dışından şuraya kadar bir e, tuvalet duş alanımız var. Genişlik bu kadar. Bir insanın eli kolu e, çok rahat hareket edemeyeceği ama böyle girip işte duşunu muşunu alabileceği bir genişlik. E, yetmiş santimde yaklaşık şu kadar işte. Burada bir derinlik var. Şuraya köşeye küçük bir lavabo koyuyoruz. Şimdi sıkıntım şu. Ben buraya klozeti koyduğumda yani burada çok adım atacak bir alan kalmıyor. Ne yapabiliriz diye düşündüm ve şunu yapmaya karar verdik. Burası bizim yatak alanımız. Şurayı duşakabinden kapatacağız. Ben klozeti yatağın altına bir raylı sistem yapıp e, klozet kullanılmadığı zaman da yatağın altında kalacak. E, duşmuş alıp ellerimizi yıkayacağımızda burada geniş, yani karavan şartlarına göre geniş güzel bir alanımız olacak. Ama tuvalet kullanmak istediğimizde buradan tuvaleti buraya çekip e, burada işimizi halledip yine tuvaleti geri itebileceğiz. Bunun bir avantajı daha olacak. Biz kasetli tuvalet kullanacağız. Yani altını çıkarıp gidip boşaltmamız gerekecek. Burada aracın dışından şu yan tarafa yaptığımız kapakla beraber tuvalet yerindeyken buradan dışarıdan kapağı açıp tuvaletin kasetini buradan söküp gidip boşaltıp geri takabileceğim. Nedir bu? İşte o tuvaletin e, pis kasetini alıp karavanın içinde dolandırıp e, dışarı çıkarma e, külfetinden de bizi kurtarmış olacak. Piyasada araştırdım. Hani ben yüz kiloyum. E, atık su ve temiz suyla beraber işte e, tuvalette hemen hemen elli kiloyu falan geliyor full dolu olduğunda. E, yüz kilo ben, elli kilo da o, yüz elli kilo, yüz elli kiloyu taşıyacak bir ray sistemi bulamadım. Dolayısıyla kızak sistemini kendim yapmaya karar verdim. Şöyle bir sistem yapacağız. Şu e, on altılık transmisyon mili, e, bu demir kayar kapıların e, yapılmasında kullanılıyor. Bunlar da onun e, tekerleri diyelim artık. Şimdi şöyle bir dört milimden kalın bir dört milim saçtan bir U profil büktürdüm. Şimdi bu transmisyon millerini karşılıklı olarak buralara kaynatacağız. Ve bu tekerler e, bu transmisyon millerinin üzerinde yürüyecek. Hiçbir kasıntı olmadan ileriye geriye rahatlıkla gidip gelecek. Sağa sola sapması da olmayacak. E, tuvaletin altındaki e, altına bir yatak yapacağız yine profilden, kırka kırk profilden. O yatağın üzerine bu tekerleri bağladığımızda çok sorunsuz bir şekilde bunu ileriye geriye kullanabileceğimizi düşünüyorum. Ee, şimdi onun yapımına başlayacağım. Onu da size videolarını çekip göstereceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi bahsettiğim tuvalet sistemini yaptım. Şimdi şöyle, şurası e, mobilya duvarları geldikten sonra net seksen dokuz kalacak. Şurası da yetmiş santim kalacak. Şu alan bizim tuvalet alanımız. İşte bakın şöyle geldiğimde şuradan doğru şöyle etrafımı sardığını düşünün. Burada klozetin sabit olarak kalması bize bir e, bu alanı daraltacaktı. Biraz klostrofobik durum olacaktı. Şimdi biz şu şekilde şurada yerden de yüksekte bir e, çekmece sistemi gibi düşünün. Kızak yaptık. E, bu gayet sağlam oldu. Bakın şöyle üzerine çıktığında bakın hiçbir şekilde oynamıyor. E, biz klozetimizi bunun üzerine koyacağız. Kasetli tuvaletimizi. İşimiz olmadığında burası yatak bölümümüz. E, klozeti yatağın altına süreceğiz. Bunu da bu şekilde yerden yüksek yaptım. Burada küvetimiz gelecek, duş teknemiz. Şöyle yukarıya doğru dönecek. Buradan su aşağıya indiğinde buraya sızmaması için. Bu alanı da ya şöyle bir sürgülü kapak yapacağım. Ee, onun su geçirme problemi olur mu bilmiyorum ama eğer olursa da üstten bir şöyle bir duş perdesi komple çekeceğiz. Duş alınacağı zaman perdeye yatacağız. E, duş teknesinin içine girecek perdenin ucu. Ve bu sayede o alana su geçmesini engelleyeceğiz. Zaten burada da kapımız var. Kapı boşluklarından da su geçmesini engellemek için bir perde zaten lazım olacak. Yani perdeyi sadece böyle değil, şöyle L şeklinde yapacağız. Ve hem tuvalet boşluğuna hem de kapıdan su geçme işini öyle çözeceğiz. Ee, şu an bayağı ilerledik. Burası yatak alanımız. Arkası. Şurayı biraz güçlendirilmiş yaptım farkındaysanız. Ee, oraya e, sağ arka tarafına karavanın stepne lastiği koyacağız. O sebeple orayı biraz güçlü yaptım. Şurası Ee, karavandan şu alan kabine geçiş boşluğu olacak. elli altı santim yüksekliğinde, yetmiş santim genişliğinde. Ee, hani benim ebatlarımdaki bir insanın biraz zorlanarak bir çocuğun rahatlıkla veya hanımların yine kısmen rahatlıkla geçebileceği bir alan. Yani kabinden, araç kabininden karavana geçiş boşluğu bıraktık. Bunu e, ölçtüm, biçtim, hesapladım. Yaklaşık olarak buraya denk geliyor. Hani yaklaşık olarak derken işte hesaba göre buraya denk geliyor ama eğer burada bir hata olursa e, bize telafisi çok zor olacak. Onun için şu anki aşamada e, kasayı arabanın üzerine bir koyup şu boşluğu kontrol edeceğiz. Bu sebeple şu an çalışmayı durduruyoruz. Onun dışında şu şekilde genel hatlarıyla da karavanı görelim. Şu üstteki, bakın arkadaşlar şunlar kesilecek. Karavan önde şu şekilde bir geçiş yeri yaptım. Ki e, önden bakıldığında şöyle kutu gibi bir görüntü olmasın diye. Arkası da şu çapraz kesilecek ve şu alt çapraz kesilecek. Bunları niye koyduk derseniz ben ilk başta şöyle dört köşe profili yaptım ki gönyeyi bozmayalım diye. Çünkü şunları yaparak gitseydik gönyesini bozabilirdik. Ee, tam köşe profili yaptık. Ee, içlerini gönyeyi bozmadan, geometriyi bozmadan onları yaptık. Şu kenarları şimdi keseceğiz, çıkaracağız. Vallahi e, şu anki durum böyle. Aracın üzerine e, kasayı bir koyup denemeyi yaptıktan sonra e, diğer alanları da yapacağız. Burada işte bizi şu an e, engelleyen şeyler var. İşte nedir? E, mesela şuraya camlarımız gelecek. E, camların net ölçülerine göre camı yerine koyup e, üst profilini sıfırından geçireceğim. Burada iki cam olacak. Şu önde iki cam olacak şurayla ve karşısında. Şura mutfak tezgahımız. Buraya cam koymuyorum. Bir tane tuvaletin orada cam olacak. Ee, tavanda bir klimamız ve havalandırmamız olacak. Tavanı da şu an onun için öremiyoruz. Klima ve havalandırma boşluklarını ayarlayacağız. Havalandırma, farklı bir havalandırma koyacağım. Heki dedikleri. Ee, onu mutfağa yakın koymak istiyorum ki e, mutfakta yemek pişirildiğinde fanı dışarı doğru açarak mutfaktaki kokuyu e, hızlı bir şekilde dışarı atabilelim diye. Ee, yani bir hafta gibi bir sürede gayet hızlı ilerledik. Hani bu projeyi çabuk çabuk bitirip e, diğer projelerime dönmek istiyorum açıkçası. E, bu şu an zevkli gidiyor. Zevkli gitmesinin sebebi de hani bunda çok teknik bir engel yok. E, şu an vücut işçiliğiyle, beden işçiliğiyle hız çalışarak e, bitirebileceğimiz bir şeyde çok kafa yorulacak mevzu yok. Aslında var ama e, işinden, işin içinden çıkılmayacak şeyler değil. Bir de hani Amerika'yı yeniden keşfetmiyoruz. Birçok şey yapılmış. İnternette örnekleri, modelleri var.
Onlardan da faydalanıyoruz. Arkamızda böyle. Dediğim gibi şimdi biz hafta sonuna giriyoruz. Pazartesi bunu söküp aracın üzerine koyacağız. Bir prova yapacağız diyelim. Sonra tekrar yere alıp e, işlemlerini bitirip dışını alüminyum kompozitle kaplayıp iç izolasyonuna başlayacağız. Sonra da iç kısım mobilyası kalıyor. Gerisi takır takır biter Allah'ın izniyle.